Sana alkış yok, hadi finger snap. No thanks, real outfit yakışıyorduk tam meştik, sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptım. Gülerek buna şaşırdım mı sandın? Geleceğinden parlak lipstick sürdüm, sıfır gramsın yok kalsın.
Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de, telefonun arka planında gezsem de olmaz. New York, Bali, Paris hiçbiri kesmez. Bir zamanlar sen yeterdi, şimdi hiçbir şey yetmez.
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rollendim, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme.
Kaçma kovalamam senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Kaçma kovalamam senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Sana alkış yok, hadi finger snap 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 snap.
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rollendim, bravo sana.
Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme.
Kaçma kovalamam senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Kaçma kovalamam senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
La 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 bye bye. La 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 la
Noble girls ya, noble noble girls ya, noble girls ya, noble noble girls ya, la la la.